Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir uzay oyunu Dark Orbit'le birlikteyiz. Yalnız yeni diyorum da oyun iki bin altıdan beri geliştiriliyor arkadaşlar. <laughs> on yıllık bir oyun, evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Tarayıcı tabanlı oynanan bir oyun. Bilmeyenleriniz varsa birazcık anlatayım. Dark Orbit strateji, uzayda hayatta kalma oyunu arkadaşlar. Savaşarak, malzemeler toplayarak, ticaret yaparak hayatta kalıyorsunuz ve gemilerinizi geliştiriyorsunuz. Bu arada bir taraftan benim görev kulesinden <laughs> aldığım görevi yapmaya ç-, çalışıyorum arkadaşlar. O iyi, bu kutulardan lazım bana üç tane. Ana görevleri yaparak hem oyunu öğreniyorum arkadaşlar, hem de level atlıyorum. Ee, ana görevler bize, e, bayağı faydalı oluyor. Bir de ödüller falan da veriyor. Ee, ödül neredeydi ya? bin tane yok kalkan. Ha, bir tane kalkan verecek. Ee, M C B beş elli bin gücünde falan mı ne? Öyle bir şey. O kadar çok item var ki arkadaşlar. Ben bunun, e, hangarına baktım. Hangarda biraz geliştirdim gördüğünüz gibi. Hani gözünüze çok gibi gelmesin. Daha neler neler var. Ben daha yeni yeni öğreniyorum arkadaşlar. Ha, bu oyunu daha önce oynadım, oynamadım değil ama <laughs> aradan altı sene falan geçti. Haliyle, e, oynadıklarımı unuttum ve zaman içerisinde hiç durmuyorlar. Bu oyunu da geliştirmeye devam ediyorlar arkadaşlar. Adam mısın lan sen? Adam mısın? Arkamdan sıkıyor ya. Kimsin lan sen? <laughs> Bakın arkadaşlar, görevi tamamladım şimdi. Görev kulesine gidiyorum. Oyuna ilk başladığınızda bu haritada başlıyorsunuz arkadaşlar. Sol üstte bakın butonlar var. Şimdilik ben bir tanesini göstereyim. Yıldız sisteminde hangi haritada olduğunuzu görebiliyorsunuz. Ve, e, ana haritada bakın bulunduğum, e, dünyadaki ge-, gezegendeki diyelim ya da, e, sol altta arkadaşlar portal var. O portallardan da portallara giderek farklı gezegenlere gidebiliyoruz. Şu anda iki ikiye gidebiliyoruz sadece. E, ondan sonra da farklı yerlerden bakın buradan mesela her yere gidebiliyoruz. Buradan bayağı iki üç yere gidebiliyoruz. Buradan bir, iki, üç yere gidebiliyoruz. Gittiğiniz yerlere göre portal sayıları artabiliyor veya azalabiliyor arkadaşlar. Ana mantık bu. Şimdi ben görevimi teslim edeyim. Başka, bakalım başka ne görevi verecek. Şöyle tıkla. Hadi. Bazen zorlanıyor, saçmalıyor. Nice. Görev tamamlandı. Ödülümü verdi. Şimdi arkadaşlar geliyor diyor. Acil durum kod beş L iki. Bir grup Locardia. Locardia kim? Yakın bir kapıya atlamaya çalışıyor. Evreni keşfe çıkmışlar ancak etrafa zarar vermek niyetindeler falan filan falan falan falan. Hmm, sana bazı numaralar öğretebilirim. Olur abi. Locardia imha et. Tamam hacı. İmha ederim. Ayıpsın. Hızlı yuvalar. Hızlı yuva çubuğunu genişlettiğinde hızlı yuvaları kullanmak isteyen cephaneleri denetimleri yanlış. Hmm.
Buraları geliştirecekmişiz arkadaşlar. Hızlı yuvaları. Şurayı diyor galiba. Bakın shift'e basarak ben burayı ayarlayabiliyorum. Burada seni öldürmeyeceğim değil mi? Yok. Şu tarz mavimsi bir şeyler mi var? Bulup öldüreceğiz demek onlardan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun dehşet detaylı. E, yani on yıldır geliştirilen bir tarayıcı oyun olduğu için insanların isteklerine göre, işte stratejilere göre geliştiriyorlar. Ya bu psikopatlar bana niye sıkıyor? Oo. Bu az çıkıyor, bu nadir çıkıyor. Bir de benim artık bu haritadan <laughs> gitmem lazım arkadaşlar. <laughs> Seviyen yüksek olduğu için bu haritada yüzde on üç alabilirsin diyor. Topladığın her şeyin arkadaşlar. Ne toplarsan toplayayım. Yüzde sadece on üçünü alabiliyorum. O yüzden bu haritada çok duramam. Fakat şimdilik öğrendiğim, öğrendiğim için çok da sıkıntı değil. Size de bazı şeyleri anlatmak istiyorum. Hem size öğreteyim hem de sizinle birlikte öğren-, öğreneyim. Anlatarak, e, öğrenmek en iyisi arkadaşlar. Benim gemi fena değil ama yavaş ya. Bu ne abi? Ambar diyor. Hmm. Ve bu benim depo kapasitesi değil mi? Bu ne? Nano gövdesi diyor. He bak bunu da geliştirmem gerekiyor demek. Öldürürüm lan seni. Çüş, çok çok basit bunlar. Bunlar mı çok basit, ben mi çok güçlüyüm çözemedim ha. Gerçi sinek gibi duruyorlar benim. <laughs> Benim gemimin yanında. Oo, adam mısın? Bak bu güzel. Öldür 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 öldür. Peki ben bunu nasıl bulacağım ya? Lo Lordaki'ye imha et. iki bir haritasını ziyaret et diyor. E ben zaten iki birdeyim. Tamam. Ee, ha, yaptıktan sonra. Standart. Ha, iki iki haritasına git diyor arkadaşlar. Detaylı bakmak ge-, gerekiyor bakın görevleri. İyi ki sol alta doğru böyle gelmeye devam etmişim. Tam da gitmemiz gereken yer burası. Dediğim gibi buradaki portaldan diğer galaksilere gidebiliyoruz. Ya da galaksideki yerlere gidebiliyoruz. Oradan bir iki ikiye geçelim. <laughs> Lordakia'yı öldürelim bakalım. Basıyorsunuz şunu arkadaşlar. Şuna bastığınız zaman böyle dönüyor ve içinden geçince <laughs> diğer haritaya giriyorsunuz. Harita iki iki diyor bize. Buna isimlendirseler güzel olurmuş ya. Elite Dangerous'taki gibi. Elite Dangerous havası vermiyor değil. Tabi ondaki tat başka. F P S oynuyoruz bunu. Bu F P S değil, e, third person gibi bir şey. Third person bile değil ya. Bir insan görmüyoruz. Direkt gemiyle oynuyoruz. Yani karakter gemi. Bu arada aşağıdaki gezegen de enteresanmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aşağıda öyle bir bina var ki gezegenden çık şey gibi çıkmış. Aa, güneş süper lan. Gezen, gezegenin önüne geçince o süper mavi yıldız görünüyor arkadaşlar çok uzaktan. Ben bunu sevdim. Aha gel buraya, gel gel gel, sen lazımsın bana. Bir tane öldürdüm. Onu öldürünce toplamam mı gerekiyor bir şeyini? Ee, dur bakalım. Hop. Toplamam mı gerekiyor şunları arkadaşlar? E, tamam öldürüyorum. Lordaki'ye imha et. Ediyorum. beş tane ettim neredeyse.
Şunlara basıyorsunuz arkadaşlar. Öldükleri zaman drop düşürüyorlar. Loot düşürüyorlar ya da e, ne dersek. E halen sıfıra beşim ben. Öldürdüm ben bir sürü. iki iki haritasını ziyaret et. Tamam ettim abi. iki iki haritasındayım. Sonra bunları öldür. Tamam. Gel buraya. Hop. Tamam. İmha ediyorum işte. Bir şeyler var bu işte. Çözemedim tam. Şunu da toplasın bakalım. Bir, biraz daha Lordaki'yi imha etmeye başlayın. Bir saat aldın. Ha, şeyin içinden çıkan. Süper. Gel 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 gel. E bu da öldü, tamam. Bu arada arkadaşlar size bir şeyler göstereyim. Dehşet. Ee, göstermeyecektim ama şuna bakar mısınız? Bir tane pet de aldım. Benim petim de var. Adını Atari koydum petin. <laughs> Beni takip ediyor, beni koruyor, benimle birlikte ateş ediyor. Süper ya. Arkadaşlar ben Lordaki'yi imha ediyorum ya. Allah Allah. Daha kaç tane imha etmem lazım? sıfıra beş diyor. Lordaki'ye imha et. Her başka bir gereklilik de yok. İmha ettikten sonra da geri döneceğiz. Görev kulesinde görevi tamamlayacağız. Olayımız o aslında. Biraz daha dolanalım bakalım. Şöyle bir gezelim. Sağ üstten geri döneceğiz bu arada. Bakın üç tane portal çıktı. Demiştim ya farklı farklı portallar var diye. Bazılarında bir tane var. Bazılarında üç dört tane var gibi. Şimdi gel buraya, gel gel gel. Lordaki'ya gördüm buralarda. Lan o nasıl bir gidişti? Lag mı yaptı eleman? Ne oluyor lan? Adamlar yok olabiliyor mu? Ben anlamadım. Ya da böyle animasyon mu koymuşlar? Hani ekrana girip çıkınca fade oluyor. Enteresan. Oyunun mekaniği çok güzel arkadaşlar ya. Çok zekice yapmışlar. Yani ben bayıldım yani. Lan sen düşman mısın? Lan canı çok az. Öldüremedim. <laughs> Neyse şunu öldürelim. <laughs> Herhalde diğer kişilere ateş edebilmek için bu haritada da mı ateş edemiyoruz acaba? Bir şeyler var arkadaşlar. Tam çözemedim yani, bir şeyler var. Bu arada ben şu iyice döneyim. Biri Neber demiş. Neber. Senden den Neber. <laughs> Psikopatlar ya. Arkadaş öldürüp öldürüp duruyorum bu Lor-, Lordakia'yı ya. Yanlış şeyi mi öldürüyorum diyeceğim de değil. Tipi de aynı hani. Biraz daha dolanalım bakalım buralarda. Hatta ne yapayım biliyor musunuz? Ben buradan abi geleceğim. Şuraya gireceğim. Nerede bizim bu galaksi haritası? Yemişim görevini ya. Biraz gezelim. Öğrenmek istiyorum haritaları. Özellikle şunu da merak ediyorum. Şuraya geleyim. Buradan buraya var mı? Var. Buradan mant- Aynen buradan mantıklı. Şuraya geleceğim. Sonra da şuraya dört ikiye geleceğim. Süper. Gel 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 gel. Gidip biraz gezelim. Adventure ya. Bu oyun sadece hani uzayda hayatta kalma strateji falan değil. Aynı zamanda macera ya. Strateji. Stratejiyle birlikte macera birleşti mi? Bayılıyorum abi.
Bayılıyorum. Şimdi açalım şunu. Abi Lordakiyalar. Neyse. Dikkatimi <laughs> dağıttırıyorlar. O görevi yapmak istiyorum. Görevlerin hepsini yapıp yapıp ilerleyince çok güzel ödüller veriyor arkadaşlar. Şöyle bekleyelim. Bir an yüklenmesi geç oldu. Bu oyun yani yüzde yüz online olduğu için arkadaşlar her şey online biçimde yükleniyor. Hani ben size linkini falan paylaşırım. yüzde yüz online arkadaşlar bu oyun. Haliyle lan. Oo, oo. Bu, bunlar kim ya? Ben yanlışlıkla bir, bir tane elemana sıktım ama herhalde vazgeçti, geri sıkmadı bana. <laughs> Aa bak burada da Lordakia var. Ve halen sıfıra beş öldürmeme rağmen. <laughs> Bence oyun bug yaptı. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi ben ne dedim? Buraya geldim. Buraya geldikten sonra şuradan gidebilirim değil mi? Bu ne? Bu ne lan? Bir saniye, benim petimi öldürmesinler. Peti öldürebiliyorlar galiba arkadaşlar. Peti aldıktan sonra korumanız lazım ya da çok güçlendirmeniz lazım. Psikopat bak, sinek gibisin zaten. Harbiden sinek bildiğin. Bir yürü git, adamı hasta etme. Şimdi bizim galaksi haritamıza tekrar bakıp kontrol edelim. Evet, şuradan girince tamamdır. dört ikiye gidebiliyorum. Nice. Bu ne lan? Bu ne kulesi abi? Bakalım. Hmm. Aa, bu da bu haritanın görevi mi? Ya da devamını mı yapabiliyoruz? Galiba aynı kule. Bizim diğer yerde olan kule gibi. Buradan devam edebiliyorum. Süper. Mertcan beni mi takip ediyor? Ne yapıyor? Abi buranın tasarımını merak ediyorum diyecektim. Harbiden de gaz giantlar var. Gaz, gaz bulutları. Geze-, gaz bulutları arkadaşlar gezegenler oluşmadan hemen önce meydana gelen bir yapılanma. Oo, bura bence gaz bulutu falan değil. Burada bir savaş olmuş. Paramparça her yer. Bunlar eskiden yapıymış lan. Gezegen mi patlamış burada? Süpernova mı olmuş? Süper abi. Bayıldım ben buna. Şuradan gidelim. Aa, bu portal nereye gidiyor? Ortadan çıktım ben değil mi? Şuraya gidersek nereye gidiyor? Bakalım, galaksileri öğrenelim. Buradan sola mı gidebiliyorum? Sola gidebiliyorum ya da aşağı inebiliyorum. Aşağı gitmek için şuradakine gitmem gerekiyor. <laughs> Süper ya. Arkadaşlar harita, haritalar var ya o kadar derin ve dolu dolu ki insan böyle oynadıkça oynayası geliyor. AtariKafa. Dur pet, pet çıksın biraz takip etsin. Gel lan takip et. Bu arada şunları açalım. Diğer haritada açamıyordum arkadaşlar. Daha doğrusu açınca yüzde on üçünü veriyor ya. Oha, bildiğin euro verdi lan. Gördünüz mü? sıfır yetmiş beş euro kazandın dedi. sıfır yetmiş beş euro ne lan? Direkt para mı kazanıyorum ben? Oha.
Oha, oyun içi direkt bildiğin nakit para mı veriyor bana? Süper lan. Ha bak, elemanın <laughs> gemisiyle aynı tipteydi, gördünüz mü benim pet? Süper. Senden ne haber dedik de eleman yazmadı ya. Kimse yazmıyor arkadaş ya. Selam diyelim. Selam millet. Ne haber? Nasılsınız? Hayırlı Ramazanlar. <laughs> Biraz eğlenelim ya, ne yapalım işte. Şu ödülleri açayım. Oo, burada Allah ödün cennetine düştüm. Euro ver. bin beş yüz kredi kazandın. yedi yüz elli kredi kazandın. üç yüz kredi kazandın. Bu kredilerle silah alabiliyoruz. Ne bileyim bir, bir sürü şey alabiliyoruz hangardan arkadaşlar. Alamayacağımız neredeyse bir şey yok. Zaten hep kredilerle kastım bunları. Tabii biraz boostladım. Ayrı bir konu. Biraz normal parayla da boostladım. Yalan yok. Ama e, toplaya toplaya, oynaya oynaya da her şeyi alabiliyorsunuz. Cevap geldi mi ya? Bir şeyler tartışıyorlar yine. Yine adminin kafasını yine adminin kafasını dolduruyorlar, şişiriyorlar. <laughs> Bu arada ben sağ alta gideceğim dedim. Kaptırdım kendime ödül toplamaya ya. Oyun var ya, bir şey yapayım derken başka bir şey yapıyorsunuz. Bir şey yapayım derken başka bir şey yapıyorsunuz. Böyle böyle gidiyor. Oyun geçiyor. Bu Süpernova'yı da terk edesim yok ama. Bu arada burada şeyi yapmak istiyorum. Aa, buraya yeni şeyler gelmiş. Ne bu? Ultimate Battle. Aynen. Ultimate Battle Arena diye bir şey var arkadaşlar. Mesela geminizin ne kadar güçlü olduğunu, diyelim çok güçlü bir gemi yaptınız. Ne kadar güçlü olduğunu e, test edebilmek için falan başkalarıyla teke tek e, duello yapabiliyorsunuz. Performans ödüller bakın. Hmm, sezon sezon mu oluyor bu? Şu anda sezon devam etmiyor diyor. Demek sezon kapalı ama yine de istersek eşleştirme yapıp savaşabiliyoruz. Şun, şimdilik bunun ne olduğunu bilmiyorum ve ben yeterince güçlü müyüm ondan da emin değilim. Hani bilenleriniz varsa bana yazsın. Bunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Oğlum burası da süper ya. Abi süper ya. Ne var lan burada? Abi kuru kafa, kuru kafa var orada ve hareket ediyor. Benim peti öldürmese bari. Bir yanına gidelim, merak ettim lan. <laughs> Süper ya. Arkadaşlar orada da süpernova var. Lan adam mısınız? Oo, oo. Öldür, öldür. Benim peti öldürecekler. Öldürmesinler. Kime sıkıyorum ben? Bire bas, bire bas. İkiye bas, bire bas, ikiye bas. Oha, kalkanımı yemeye başladılar. Aynen işte tam da demek istediğim buydu. Sinek kadar gemileri böyle öldüremiyorum. Demek ki ben o kadar da güçlü değilim. <laughs> Süper ya. Şimdi bu ne abi? Bu ne? Bu bir tane mi var bende sadece? Şunu kullanabilir miyim? Öldü, ölün lan.
Korucu, koruyucu. Bu otomatik bot mu? Bot galiba değil mi? O da bot. Oha, he, o minyonlar o kuru kafayı koruyor. Ben de diyorum ne onlar? Nereden geldi? Hani arada mı karşılaştım? Hayır. Direkt ondan geliyorlar bana. Versin. on beş tane lazer cephanesi verdi. Demek çok tehlikeli yerler de var. Çok zorlamamak lazım. <laughs> İyice öğrenmeden arkadaşlar. Ha, ödül buldum. Süper, aç abi. Şey gibi, bunlar chest gibi herhalde. Ben hani anahtarsız chest gibi. Acaba anahtarlı chest de var mı? Şey de var mı? Yani sandık var mı? Bende de Minecraft'tan İngilizce alışık chest chest chest. <laughs> Süper ya. Bakalım bundan ne çıkacak? Lan üç yüz kredi mi? Euro ver lan. sıfır yetmiş beş euro verdin. Euro ver yine. Euro ya kulum de bana. <laughs> Süper arkadaşlar ya. Bu oyunu ben oynamaya devam edeceğim arkadaşlar. Dark Orbit'i. Hani çok uzun zamandır oynamadığım için gerçekten yeni gibi sıfırdan öğreniyorum şu anda. Benim yanlış yaptığım ya da yapmamı istediğiniz şeyler olursa, eğer oyunu biliyorsanız bana öğretin. Aha. Sınırdan çıktığım için arkadaşlar radyasyona kapıldım. O da güzel bak, o efekti de çok güzel yapmışlar. Şimdi ben buradan geri döneceğim. Bakayım yanlış yere gitmeyeyim. Yukarı doğru neredeyim? Buradayım. Buradan yukarı çıkacağım. Aynen. iki ikiye gidip bu görevleri falan yapacağım. Bu görev neden olmuyorsa bana baklı gibi geldi ama bakalım. Belki iptal ederim. Başka birini yaparım. Bu şekilde ben gelişmeye devam edeceğim arkadaşlar. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Muhakkak yazın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.